Bir de bak kardeşim içeri çek içeri. Hep evler birbirine bağlı.
yirmi dört yaşındaydı gene.
İki çocuk annesiydi, fedakar anne. Fedakar anne. Giriyorlar, buraya da ya, burada yanacak, orada da hemen benim böyle evim var o böğürde de. Benim ev de yanacak, ben de korkuyorum.
Durumları fakir. Ee, babaları cezaevinde. Ölen rahmetlinin kocasından ayrıydı zaten. O da cezaevinde. Çocuğun durumu sıkıntılı. E, ailede ölen rahmetlinin engelli kardeşi var. Yani durumları elvayım yani, sıkıntılı yani, çok sıkıntılı yani. Bir an önce bunlara el atılmasını istiyoruz. Yani evlat için kendi canını feda eden bir anne yani. İşte mahallenin halkı da, halkımız zaten cana yakındır yani. Hepsi böyle e, e, soğukkanlılardır. Çocuğumuzu kurtarmak için mücadele ettiler. Diğerini kurtaramadılar. Belediye başkan yardımcısı geldi. Kaymakam Bey geldi. Dediler burayı yıkalım, yerine ev yapalım dediler. Yani burayı yıksan, yerine ev yapsan yarın başka bir yer e, aynı faaliyette, aynı sıkıntıya düşecek. Yani böyle hep yıkacağız, yerine ev yapacağız, can kaybıyla olmasını istemiyoruz yani.
Baktım Hülya'nın evi yanıyor. Çocuğu cama demire yapışmış, derileri sarkmış. Hülya'nın içeride olduğunu bilmiyorum. Mahallemizin erkekleri de yıkmaya çalışırlar camdan, asılmaya çalışırlar. Demirle beraber söktüler, çocuğu el arabanın içine düşürdüler.